TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. 9. sınıf konularına devam ediyoruz. Okul açıldı, açılacak. Alt küme konusundaydık. Kümelere giriş yapmıştık. Şimdi alt küme ile geçelim. Bakın, alt küme konusu gerçekten çok önemli bir konu. Çok yerde kullanılacak. Tabii bunu konuları öğrendikçe, ilerledikçe daha iyi anlayacaksınız. Şimdi alt kümeye bakıyoruz. Küme neydi? Kümenin ne olduğunu hatırlayalım hemen. Küme özel olarak iyi tanımlı bir kümeydi. İyi tanımlı elemanlar topluluğuydu. Şimdi alt kümede bu kümenin içinde olan daha daha küçük kümeler. Yani kümenin elemanlarından oluşan yeni yeni küçük kümeler. Şimdi baktığımız zaman burada bir örnek vermiş. Bakın, omurgalı hayvanlar şeklinde balıklar, sürüngenler, kuşlar, memeliler iki yaşamlar diye ayırmış. Omurgalı hayvanlar eğer bizim kümemizse balıklar bunun alt kümesidir. Kuşlar bunun bir alt kümesidir. Sonra kuşlar kümesinin bir alt kümesi ne olabilir? Mesela güvercinler olabilir. Bakın, hepsi birbirinin içinde, iç içe. Demek ki alt küme bu şekilde. Mesela okulumuzun içindeki bütün sınıflar, diyelim ki 9, 10, 11, 12'ler, lisedeyiz biz ve 9, 10, 11, 12'ler var. Okulumuzdaki öğrenciler kümesi eğer bizim kümemizse 9. sınıflar bunun bir alt kümesidir. 10. sınıflar bunun bir alt kümesidir gibi. Alt kümenin mantığı bu. Şimdi devam edelim. A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de elemanı ise A kümesi B kümesinin alt kümesi. Bak, şekle bakıyoruz. B daha büyük bir küme, A onun içinde küçük bir küme. Dolayısıyla A'nın içinde bir eleman, diyelim ki X elemanı A'nın içinde olduğu için aynı zamanda da B'nin de içinde olmuş oluyor. Dolayısıyla A'daki elemanların tamamı B'deki elemanların da içindeyse biz bu duruma A alt kümesidir B diyoruz ve sembolle de bakın şu şekilde gösteriyoruz. Yani bu işaret şöyle yan yatmış büyük U harfi gibi işaret ne işaretiymiş? Alt küme. Okurken de nasıl okuyoruz? A alt kümedir B'nin. Yani A B'den, şu küçük işaretini düşünürsek sanki ona benziyor değil mi? A küçüktür B, A B'nin içinde gibi. Bunu tersten okursak da B A'yı kapsar. B kapsar A'yı. Yani bu işaretimiz de kapsama işareti. Mesela okulumuzdaki öğrenciler kümesi 9. sınıflar kümesini kapsıyor. Yani içinde barındırıyor. Evet, alt kümesi değildir işareti ne olabilir? Alt kümesi değildir işareti bakın şurada görüyoruz.
Şu işaret, yani üzerine değildir işareti koyuyoruz. Alt kümesidir, alt kümesi değildir. Kapsar, kapsamaz. Evet, bunlar tamamen semboller. Şimdi örneğimize bakarsak, örneğimiz bize demiş ki A kümesi elma, armut, kiraz, portakal, mandalina kümesi. B kümesi de elma ve portakal kümesi. Bakın B'deki elma A'da var mı? Var. Elmalar aynı. Portakal B'de var, A'da da var mı? Var. Dolayısıyla ne oldu bu durumda? B kümesi A kümesinin içinde küçük bir küme oldu. Şekil olarak da şöyle gösteriyoruz. Bakın B kümesi büyük A kümesinin içinde, elma ile portakal B'ye dahil ama armut, kiraz ve mandalina B'de değil. Neyin içinde? A'nın içinde. Evet, bu şekilde B A'nın alt kümesi olduğunu da görmüş oluyoruz. Şöyle ilerleyelim. Bakın K kümesi. K kümesinde ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. L kümesinde ne var? 1, 3, 5, 6. M kümesinde ne var? 3, 6. Bakın bunları biz Venn şemasıyla göstermek istersek 3 ve 6 M kümesinin içinde, 3 ve 6 aynı zamanda L'nin de içinde olduğu için ne oluyor? M alt kümesidir, L'nin oluyor. L'nin elemanları 1, 3, 5, 6 da K'nın da içinde olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın. Bu durumda da ne oluyor? L de K'nın alt kümesi oluyor. Yani küçükten büyüğe doğru sanki bir sıralama yaptık bakın. Ve şekil olarak da bu şekilde gösteriyor. O onun içinde, o onun içinde. Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Şimdi alt kümelerin özellikleri nedir? Burası önemli. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Çünkü boş kümenin elemanı yoktur. Hiç elemanı yoktur. Şöyle bir boş küme yaparım. İçine hiçbir şey koymam. Bunun üst kısmına daha büyük bir A kümesi yazarım. Şuna B derim. B kümesi boş küme olur. Yani B eşittir boş küme. Şuraya da birkaç tane eleman yazarım. 1, 2 gibi. A kümesi de ne olur? 1, 2 olur. Bakın ne oldu? Boş küme her kümenin alt kümesi olur. Çünkü her kümenin içinde bir boş küme oluşturabiliriz. Sonra her küme kendisinin alt kümesidir. Yani A kümesi A kümesinin neyidir? Bir alt kümesidir. Sonra ABC kümeleri için A alt küme B, yani A B'nin alt kümesi ise ve B de C'nin alt kümesi ise bu durumda A C'nin alt kümesi olur. Yani şuradaki şekle bakıyoruz. Şekle baktığımız zaman bakın A kümesi B'nin alt kümesi, B kümesi de C'nin alt kümesi olduğu için A kümesi C'nin içinde olmuş oluyor doğal olarak. Dolayısıyla da A da C'nin alt kümesi olmuş oluyor. Buna biz geçişkenlik özelliği diyoruz. Yani bir özellik ona ona derken o şekilde gidiyor. Sayılardan örnek verirsek mesela 2 5'ten küçüktür. 5 de 11'den küçüktür. O halde 2 11'den nedir? Küçüktür. Bakın 2 5'ten küçükse 5 de 11'den küçükse dolayısıyla 2 11'den de küçük olmuş olur.
Şimdi alt küme sayısını çok kullanacağız. Alt küme sayısı nasıl belirlenir? Yani bir kümenin alt kümelerini tek tek nasıl yazarız? Mesela A kümesi 1, 2, 3 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 elemanlı sadece kümenin kendisi oluşturur. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2 elemanlı kümeler ne olabilir? 1 ile 2, 1 ile 3 ve 2 ile 3. Bakın 3 tane. 1 elemanlı kümeler nasıl olur? 1 tek başına, 2 tek başına, 3 tek başına. 3 tane de bir elemanlar oluştu. Bir de boş küme var, yani 0 elemanlı küme. Dolayısıyla toplam 8 tane küme oluştu. Peki bir kümenin alt küme sayısı nedir? Eleman sayısına n dersem, yani küçük n harfi dersem, bir kümenin bütün alt kümelerinin sayısı 2 üzeri n olarak bulunur. Burada da 3 küme, 3 elemanımız var. 1, 2, 3. O zaman bunun alt küme sayısı 2 üzeri 3 yani 8 olur. Gerçekten de tek tek yazdığımız zaman da 8 tane olduğunu ne yaparız? Görürüz. Evet, burada tablomuza bakıyoruz. Boş kümenin bir tane alt kümesi vardır. O da boş küme. Bir elemanlı kümenin iki tane alt kümesi vardır. Biri boş, biri de kendisi. İki tane. İki elemanlı kümenin boş küme A, B ve iki tane elemanlı toplam 4 tane. Yani 2'nin sıfırıncı kuvveti, 2'nin birinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti şeklinde eleman sayısına göre alt kümelerini belirliyoruz. İşte şurada da genel kuralımız verilmiş. 2 üssü n formülüyle hesaplanır. Şimdi örneklere bakalım. 5 elemanlı bir kümenin A kümesinin alt küme sayısını yazmadan nasıl buluruz? 2 üzeri 5 ve 32 şeklinde buluruz. Peki burada bir şey var. Bakın bir kavram, öz alt küme kavramı. N elemanlı bir kümenin kendisi hariç, yani kendisini çıkarıyoruz. Kendisini çıkardığımız zaman ne olur? 2 üzeri n taneden bir tane azaltacağız. Kendisi hariç olan alt kümelerine öz alt küme diyoruz. Kendisi haricindekilere. Yani 2 üzeri 5, 32 tane alt kümesi olan bir kümenin öz alt küme sayısı 2 üzeri 5'ten 1 çıkaracağız. Yani 32'den 1 çıkaracağız ve 31 tane öz alt kümesi olduğunu bulacağız. Neden? Bir tanesi kendisi. Onu çıkarıyoruz ve 31 tane kalmış oluyor. Örnek 9'a bakıyoruz. Karaman kelimesindeki harfler kullanılarak oluşturulan A kümesinin alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamını bulunuz. Bakın alt küme sayısı bir kere Karaman kelimesinde K, A, R, bakın aynı eleman bir daha yazılmayacak. A'yı siliyoruz. Aynı eleman bir daha yazılmayacak. Bir daha siliyoruz A'yı. Ne var? M var. Bir de N var. Yani kaç tane eleman? 5 tane. Dolayısıyla bunun alt küme sayısı 2 üzeri 5'tir. Yani 32'dir. Öz alt küme sayısı da 32'nin 1 eksiği kendisi hariç, yani 31'dir. İkisinin toplamı da toplamını sorduğu için 63 olarak ne olur? Bulunmuş olur.
Şimdi şu kümeye bakıyoruz. Örnek 10. A eşittir. Bu kümemizi bakın nasıl yazmış? Ortak özellik yöntemiyle yazmış. Yani x'lerden oluşuyor. Öyle ki 3 üzeri x küçüktür 81 olacak ve x doğal sayı olacak. Elemanlarını liste yöntemiyle gösterip bu kümenin öz alt küme sayısını bulunuz demiş. Bakın 3 üzeri x doğal sayı olacak x. 3 üzeri 0 yani x 1 olabilir. 0 olabilir daha doğrusu. Bakın x yerine 0 gelebilir. X yerine 1 yazarsam 3 üzeri 1 eşittir 3 olur. 81'den küçük, demek ki x 1'de olabilir. X yerine 2 yazarsam 3 üzeri 2 9. 81'den küçük mü? Evet. O zaman x 2 de olabilir. 3 üzeri 3 yazıyorum. 27'dir. 81'den küçük mü? Evet. O zaman bu da dahil. Yani x eşittir 3 de olur. 3 üzeri 4 81'dir. 3 üzeri 5 81'den daha da büyüktür. Demek ki elemanlarımız bu kümenin A kümesi eşittir 0, 1, 2 ve 3'tür. Yani toplam 4 elemanları vardır. Öz alt küme sayısı dediği için de öz alt küme sayısı da ne olur? 2 üzeri 4'ün kendisi hariç 1 eksi öz alt küme olduğu için 16 eksi 1'den yani 15 olur. Zaten cevabı burada da görüyorsunuz 15 olduğunu. Örnek 11'e bakıyoruz. Örnek 11'de bize demiş ki ABCD kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A elemanı bulunmaz? A'nın olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla burada biz A'yı atacağız. Geri kalanlardan alt küme oluşturacağız. Geri kalan kaç eleman var? 3 eleman var. Yani 2 üzeri 3 eşittir 8 tanesinde A ne olmaz? Bulunmaz. Yani yok. Cevabımız bu. Bak, bir elemanın olmasını istemiyorsak onu atacağız. Kesinlikle olmasını istiyorsak da onu sabit orada bırakacağız. Diğerlerini onun yanına yerleştireceğiz. Şimdi ABCD kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunur demiş. Evet, şimdi bahsettiğim özellik A'nın olmasını istiyoruz. O zaman bir alt küme isimlendirelim B. Orada A kesin olacak. A garanti orada, yeri sabit. O zaman A bize bir değişkenlik getirmiyor. A'yı yine atmış gibi düşünüyoruz ama yeri sabit olarak atıyoruz. Geriye kaç eleman kalıyor? 3. Bu 3 elemanı A'nın yanına istediğimiz gibi yerleştireceğiz. Yani 2 üzeri 3 yine 8 tane oluşur. Evet. Cevabımız yine 8 olur. İstersek bunu şöyle de yapabiliriz. Tüm alt kümelerden A'nın olmadığı alt kümeleri çıkarırız. Geriye kalanlar da nedir? A'nın bulunduğu elemanlardır. Zaten çözümde de o şekilde yapmış bakın. Tüm alt kümeler eksi A'nın olmadığı alt kümeler eşittir A'nın olduğu alt kümeler. Şimdi örneğimize bakalım. Bakın güzel bir örnek. Tek tek hepsini inceleyelim. A eşittir M, N, O, P, R 5 eleman var. Alt kümelerinin kaç tanesinde A şıkkına bakıyoruz. P bulunur, M bulunmaz. M bulunmaz dediği için M'yi atıyorum. Kaldı 4 tane. P'nin bulunması da garanti olduğu için P'yi de sabit bırakıyorum oraya. P'yi de sabit bıraktım. P de gitti. P'nin yanına 1, 2, 3. 3 elemanı değişik şekillerde nasıl yerleştiririm? 2 üzeri 3 yani 8 farklı şekilde. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Şurayı silelim.
Şöyle B şıkkına bakıyoruz. P ve M elemanları birlikte bulunur. Yani ikisini de bulundurmak istiyoruz. Yani ikisini de alt kümenin içine yazmak zorundayım. P'yi yazdım. M'yi de yazdım. P ve M'yi yazmak zorundayım. Birlikte bulunmasını istiyor. P ve M gitti. Geriye yine 1, 2, 3 eleman kaldı. 3 eleman da yine 2 üzeri 3. 8 değişik şekilde P ve M'nin yanına yerleştirebilirim. C'ye geliyoruz. P ve M elemanları birlikte bulunur. N elemanı bulunmaz. Bakın yine aynı mantık. Şurayı silelim. P ve M bulunacak. Yazıyorum. P var. M de var. P ve M'yi sabit mecbur yazıyorum. O zaman P ve M gitti. R'de bulunma, pardon, N bulunmaz diyor. N'yi de atıyorum olmasını istemediğim için onu da atıyorum. Geriye kaç eleman kaldı? 1, 2. O zaman ben P ve M'nin yanına O ve R'yi 2'nin karesi 2 tane eleman olduğu için 4 farklı şekilde yerleştirebilirim. Cevap 4 oluyor. Ç'ye geldim. P ve M elemanlarından yalnız biri bulunur. Bakın biri yalnızca biri bulunacak. Biri varken öbürü olmayacak. Bunu nasıl yapalım? Önce P bulunsun. P'yi bulunduruyorum. Bakın P, P gitti. Bu sefer M olmayacak. M'yi de atıyorum. P varken M olacak, olmayacak. M varken P olmayacak. Şöyle sileyim. Daha iyi anlayalım. Tamamen mantık bakın. P'yi bulunduruyorum. P'yi bulundurdum. M olmasını istemiyorum. Onu da atıyorum. Geriye 3 eleman kalıyor. 2 üzeri 3, 8. Bir de tam tersi. M bulunsun, P bulunmasın. Yine aynı şey. M'yi yazdım. Sabit. P'yi attım. Geriye 3 eleman kaldı. 2 üzeri 3. Oradan da 8 geldi. 8 buradan P olanlar, 8 buradan da M olanlar toplam 16 olur. D şıkkına bakıyorum. P veya M elemanları bulunur. Bakın P veya M elemanları bulunur. Veya ne demek? P var, M yok. P var, M yok. Veya M var, P yok. Ve nedir? İkisi birden var. P ve M var. Bakın P var, M yok. M var, P yok'u buldum biraz önce. 16 idi. Şimdi ikisi birden de olabilir. Veya deyince çünkü ikisinin birden olması durumunda da doğru olur. Dolayısıyla ikisini birden bulundurursam P ve M gitti. P ve M'yi yazdım sabit. Diğer 3 eleman kaldı. 3 elemanı da istediğim gibi yerleştiririm. 2 üzeri 3. Oradan da 8 gelir. 16. İkisinin birden olduğu da toplam 8. 16, 8 daha cevabım 24 olarak bulunmuş olur. Bakın bunlar tamamen böyle V veya'nın mantıklı bir şekilde kullanıldığı sorular. Şimdi şu kümeye bakalım. A, B, C, bakın A kümesi B'de A, B, C, Ç, D, E, F verilmiş. A kümesi T'ye eşit değil, T de B'ye eşit değil olmak şartıyla A alt küme T alt küme B koşuluna uyan kaç tane T kümesi yazılabileceğini bulunuz. Bakın.
Bir kere A ile T eşit değil, T ile de B eşit değil. Bu şekilde kaç tane küme yazılabilir? Bak çözümü incelersek B kümesinin A kümesinden farklı elemanlarının sayısı 4. Bakın B'nin A'dan farklı olan kaç elemanı var? 4 tane. Hangileri? Ç, D, E, F. Bu kümenin 2 üssü 4, 16 tane alt kümesi vardır. Bakın şu 4 eleman 2 üssü 4, 16 tane farklı alt kümesi var. Bu alt kümelerin içinde biri boş küme, biri de kümenin kendisi. Bakın bu alt kümelerden biri boş küme olursa bu durumda ne olur? T kümesi A'ya eşit olur ama burada A'ya eşit olmasını istemiyor. O zaman boş kümeyi ne yapmam lazım? Almamam lazım. Bir tane eksildi. Bir de kümenin kendisini alırsam bu sefer de ABC'nin yanına ÇDEF'yi olduğu gibi yazarsam bu sefer de B'ye eşit olur ama B'ye de eşit değilmiş. Dolayısıyla kümenin kendisini de almıyorum. Eksi 1 diyorum. Toplam 16 tane alt kümem vardı. Boş küme ile kümenin kendisini almamam lazım. Yani 16 eksi 2'den eşittir 14 tane olması gerekir. Bakın çok mantık gerektiren bir soruydu yine. Evet, biraz alıştırma yapalım ve bu dersimizin sonuna gelelim. Bakın A kümesi eşittir A, B, C ve parantez içinde D elemanından oluşuyor. Bilgileri veriliyor. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu bulunuz. Bakın D A'nın elemanı değil. Neden? Çünkü parantez içinde D A'nın elemanı. O yüzden bu yanlış. İkinciye bakıyorum. Küme parantez içinde, yani bu bir kümedir. A elemanından oluşan bir küme. A kümesinin elemanıdır diyor. Yanlış. Elemanı değildir. A elemanı. Şöyle yazsaydı doğruydu ama böyle yazdığı için yanlış. O zaman bu da yanlış. B küme parantez içinde A'nın alt kümesidir. Evet doğru. Bir elemanlı alt kümesi olur. Bu doğru. C ve D elemanından oluşan parantez içinde D elemanından oluşan iki elemanlı küme A'nın alt kümesidir. Bakın C var, var. Parantez içinde D, parantez içinde D. Yani iki elemanlı alt küme. Dolayısıyla bu da doğru. Hangileri doğrudur? 3 ve 4 doğrudur. 1 ve 2 yanlıştır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne demiş? 6 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı ile öz alt küme sayısının toplamını bulunuz. Bakın alt küme sayısı 2 üzeri 6 olur. Öz alt küme sayısı da 2 üzeri 6'nın 1 eksiği olur. 2 üzeri 6 64'tür. 64 tane alt kümesi vardır. 2 üzeri 6 eksi 1 yani 63 tane de öz alt kümesi vardır. Bunların toplamı dediği için 64 ile 63 toplarız ve 127 olarak cevaba ulaşırız. Şimdi üçüncü soruya bakalım. A kümesi eşittir ABCD kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A ve B'nin eleman olarak bulunduğunu, bak ikisinin birden bulunmasını istiyor. Neden? V bağlacı var. V bağlacı ne demek? İkisi birden olursa doğru demek. Dolayısıyla ikisini birden bulundurursam A ve B'yi, ikisi kesin var. Geriye 3 eleman kalıyor. 3 elemanı da 2 üzeri 3 şekilde yerleştirebiliyordum kümeye. Yani 8. Cevabım 8 oluyor. Bakın bir de 5. yapalım. Aradaki şıkları siz kendinizi deneyin, yapmaya çalışın. En çok bir sesli harfin bulunduğunu hesaplayınız. Bakın en çok bir sesli harfin bulunduğunu hesaplayın. Bir sesli harf demiş bakın. En çok bir tane olacak. Yani iki tane olmayacak. Şurayı silelim. Şöyle. Şimdi sesli harfler hangileri? A ile E. Tabii Türkçe bilgisi de önemli. Basit bir bilgi. A bulunursa E bulunmayacak. E bulunursa A bulunmayacak ya da ikisi birden bulunacak. En çok ne demek? En çok bir, en çok bir, 1 veya 0 demek. Biri geçmeyecek yani. Bir tanesi bulunursa, sadece A bulunursa A garanti, E'yi almayacağım. 3 tane kaldı. Oradan 2 üzeri 3 8. Tam tersi E bulunsun, A bulunmasın. Yine 2 üzeri 3 8. İkisi birden bulunmasın. Yani yine B, C, D 3 eleman var. 2 üzeri 3 yine 8. Toplamda ne olur? 8, 8, 8. Cevap 24 olur. Bakın V veya bağlaçlarını niye öğrendik biz? İşte bu sorularda kullanmak için. Şimdi dördüncü sorudayız. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sesli, bakın deminki sorunun aynısı neredeyse, en az bir sesli harf. Yani şu beşinci maddenin aynısı. En az bir. Bakın bu sefer de ne demiş? En az bir. Bir tane olabilir. İki tane olabilir. Üç tane olabilir diye gidiyor. En az bir, yani birin altına inmeyecek. Şimdi dolayısıyla önce en az birlere bakalım. A bulunsun. Sadece A bulunsun. Sadece A bulunursa E'yi bulundurmayalım. 1, 2, 3, 4. Yani 2 üssü 4 16 olur. Sonra sadece E'yi bulunduralım. Yine A bulunmasın. 1, 2, 3, 4. Yani 2 üssü 4 16. E ve A ikisi de bulunsun. 1, 2, 3, 4. Yine 4. Yine 2 üssü 4 16. Hepsinin toplamı da 16, 16, 16 ne olur? 48 olur. Bakın en az 1 dediği zaman da 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Bu şekilde ilerleyebilir. Evet, 5. sorudayız. D kümesini vermiş bize. D kümesine bakıyorum. Eksi 2 küçük eşit x küçüktür 9 ve x eşittir 2n. Yani 2'nin bir katı n eleman z. Yani 2n ne demek? Çift sayı demek. Dolayısıyla bu kümede eksi 2 olacak, 0 olacak, 2, 4, 6 ve 8 olacak. 9'dan küçük dediği için onu alamıyoruz. Bakın bunlar olacak. Kaç eleman var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kümesinin alt küme sayısını bulunuz. 6 eleman olduğu için 2 üzeri 6 eşittir 64 tane alt kümesi olur.
Evet, 6. sorudayız. Bu da son sorumuz olsun. Bu dersimizi çok uzattık. Sizi de yormak istemiyorum. Bakın A eşittir 1, 2, B eşittir 1, 3, 4, 5 kümeleri verilir. A alt küme, K alt küme, B olmak koşulu ile kaç farklı K kümesinin yazılabileceğini bulunuz. Bakın A'da 1, 2 var. B'de de 1, 2 var. Alt küme olmasını istiyor. Bakın bak şurada şu eşitlik yok. Eşitlik yok. Şu ne demek? Dahil olabilir. Yani A K'ya eşit olabilir demek. Yani K'ya eşit olmayacak. 1, 2. Arada kaç farklı eleman var? 2 üzeri 3, 8 tane. Bunların boş kümesini ve kümenin kendisini almayacağız. Bakın boş kümeyi ve kümenin kendisini almayacağız. Yani cevap ne olur? 6 tane farklı yazılabilir. A'dan farklı kaç tane K kümesinin yazılabileceğini bulunuz demiş. Bakın A'dan farklı. A'dan farklı kaç tane K kümesinin yazılabileceğini bulunuz. A'dan farklı olan nedir? A hariç, yani boş küme hariç. Çünkü sıfır eleman koyarsam A ile aynı olur. Boş küme hariç dediği için bu sefer sadece 8 eksi 1, 7 tanesi A'dan farklıdır. Kümenin kendisini yani 3, 4, 5'i, 1, 2, 3, 4, 5'i alabiliriz burada. Çünkü A'dan farklı olmuş olur. A ve B'den farklı kaç tane K kümesinin yazılabileceğini bulunuz. A ve B'den farklı. Bakın biz burada şıkları yanlış yazdık. Sadece kaç farklı K kümesi dediği için 8 tane, 2 üzeri 3. A şıkkının cevabı 8, B şıkkının cevabı 7, C şıkkının cevabı da 6 olacak. A'dan da B'den de farklı dediği için ikisini de almayacağız. Evet, TEKKAL Akademi'de bir dersin daha sonuna geldik. TEKKAL Akademi'de kalmaya devam ediyorsunuz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.